Milliyetçi Hareket Partisi grubunun iç tüzüğün on dokuzuncu maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Danışma Kurulu'nun otuz beş iki bin on üç Perşembe günü bugün yaptığı toplantısında siyasi parti grupları arasında oy birliği sağlanamadığından grubumuzun aşağıdaki önerisini iç tüzüğün on dokuzuncu maddesi gereğince genel kurulun onayına sunulmasını arz ederim. Saygılarımla Oktay Vural, İzmir Milletvekili, M H P Grup Başkan Vekili. Öneri. yedi Şubat iki bin on üç tarih dokuz bin dört yüz elli altı sayı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na vermiş olduğumuz mesleki ve teknik eğitim sorunlarının araştırılarak alınması gereken önlemlerin belirlenmesi amacıyla verdiğimiz Meclis Araştırma Önergemizin otuz beş iki bin on üç Perşembe günü bugün genel kurulda okunarak görüşmelerinin bugünkü birleşiminde yapılması önerilmiştir.
Tamam. Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisinin lehinde ilk söz Kütahya Milletvekili Sayın Alim Işık'a aittir. Buyurun Sayın Işık. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi grubuna ait yirmi milletvekilimizin imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na sunduğumuz mesleki ve teknik eğitimin sorunlarının araştırılarak gerekli önlemlerin alınmasına yönelik meclis araştırma önergemizin Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine alınması yönündeki grup önerimiz adına söz aldım. Bu vesileyle şahsım ve grubum adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, özellikle gençlerimizin istihdam sorununun had safhaya ulaştığı bu dönemde bu iş arayan ya da iş bulduğu halde işinden rahatsızlık duyan genç grup içinde önemli bir kesim mesleki ve teknik eğitim öğretim kurumlarından mezun olanlar kesimidir. Yani kısaca kamuoyunda teknik öğretmenler olarak bilinen öğretmen arkadaşlarımızın özellikle A K P'nin iş başına geldiği iki bin iki yılından bu yana istihdamı konusu en öncelikli sorunlar arasında yer almaktadır. Sayıları yüz binleri bulunan bu, bulan bu grup yapılan K P S S sonuçlarına bakıldığında ilk yüzde birlere, binde birlere, hatta ilk onlara girse dahi maalesef yeterli kontenjan ayrılmadığı için bu sınavlara boşa girip çıkmışlar. Dolayısıyla Türkiye birincisi, ikincisi, üçüncüsü olmuş mesleki eğitim erbabı, öğretmen adayı gencimiz Devlet kurumlarının kapısından geri döndürülmüştür. Birinci sorun istihdam sorunudur. Bu insanlar dört yıl yüksek öğrenimde okumuşlar ve bu ülkeye hizmet etmek için, üretmek için, üretip hem kendisinin hem ülkenin kazandırılması için emek vermiş insanlardır. Dolayısıyla birinci sorun bu istihdam sorundur. on yıldır ihmal edilen, özellikle de yirmi sekiz Şubat sürecinde en fazla mağdur kesimi oluşturan teknik öğretmenlerle ilgili istihdam sorununun acilen çözüme kavuşturulması gerekiyor. Sayın Bakan'ın da burada olmasını bir fırsat bilerek atı-, yapılacak olan ilk öğretmen atamalarında şimdiye kadar görmediğiniz, sadece zaman zaman oyları için isimlerini kullandığınız ama oylarını aldıktan sonra uta-, unuttuğunuz bu gençleri hatırlamanız ve bunlara ait kontenjanları artırmanız çok yerinde olacaktır. Sonuna kadar bu konuda bakanlığın alacağı olumlu yaklaşımın arkasında olduğumu ifade etmek istiyorum. Diğer bir önemli sorun, teknik hizmetler sınıfında yer almasına rağmen teknik öğretmenler maalesef yürürlükte olan yasalarımızda geçici genel idari hizmetler sınıfı grubunda istihdam edilmekte. Dolayısıyla teknik e, meslekte bulunmanın avantajını kullanamamaktadırlar. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Milletvekili İsmet Büyükataman ve Sayın Mehmet Şandır milletvekillerimizin vermiş olduğu otuz bir Ocak iki bin on üç tarihli ve iki Taksim bin yüz seksen dokuz esas sayılı kanun teklifinin acilen Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine alınarak yasalaşmasını teklif ediyoruz. Aksi takdirde bu insanlar zor şartlarda kamu kurum ve kuruluşlarına devlet memuru olarak girmişler ama hakları olan bu özlük haklarını alamayacaklardır. Şu güne kadar alamadıkları için bundan sonra da bu mağduriyet devam edecektir. Bir diğer önemli konu, bu meslek grubuna verilmiş olan şantiye şefliği ve iş güvenliği uzmanlığı yetkileri maalesef son dönemde yine A K P hükümeti tarafından ve ilgili birimler tarafından ellerinden alındı. Boş olan bu kadrolara atanacak olan bu insanlar yine atanamadı. Bunun da mutlaka yeniden değerlendirilerek çözüme kavuşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Bir başka sorunları Özellikle iki bin dokuz yılına kadar Teknik Eğitim Fakültesi olarak ismi devam eden ve yüz binleri bulan mezunları veren bu okullar iki bin dokuz yılında Teknoloji Fakültesi olarak isim değiştirildi ve Teknoloji Fakültesi mezunlarına mühendislik hakkı verilmesiyle ilgili bir yasal düzenleme gerçekleşti. Bu olumlu bir gel- gelişmeydi. Biz de buna destek verdik. Ama bu sadece günü kurtarmaya yönelikti. iki bin dokuz ve iki bin on bir yıllarında yapılacak seçimlerde acaba bu kesimi nasıl mutlu edebilirizin bir arayışıydı. O zaman da söyledik. Dedik ki bu fakültenin isminin değişmesi sorunu çözmeyecek. Mezun olmuş yüz binlerce Teknik Eğitim Fakültesi mezununu ne yapacaksınız? Bu insanlara da madem ki Teknoloji Fakültesi mezunlarına mühendislik hakkı veriyoruz, geliniz yapılacak bir düzenlemeyle doğrudan hiç olmazsa son on yılda mezun olmuş insanlara doğrudan bir mühendislik hakkını verelim dedik. Ama maalesef çoğu kanun ta- tasarısında olduğu gibi bu önerilerimize İktidar Partisi milletvekilleri olarak siz değerli milletvekilleri kulak tıkadınız. Hükümet zaten tıkıyor. Bunun acilen çözülmesi lazım. Bununla ilgili defalarca ilgili bakanlara sorun ergemesi vermemize rağmen çözümüyle ilgili ne düşündüklerini bugüne kadar öğrenemedik. Bunun mutlaka çözülmesi gerekiyor. Bir başka konu, lisansüstü programlarında bu son iki bin dokuz yılında yapılan düzenlemeden sonra Teknik Eğitim Fakültesi mezunlarının yüksek lisans ya da doktora yapacakları kontenjanlar ya da anabilim dalları ortadan kalktı. Allah aşkına bu ülkenin genci sadece teknik öğretmen olduğu için sen yüksek lisans ya da doktora yapamazsın diye kapı dışında bırakılabilir mi? Bunu çözmemiz lazım. Dolayısıyla bu da onların bir an önce çözüm beklediği çok önemli konuların başında geliyor. Bu kontenjanların artırılması ve ilgili Fen Bilimleri Enstitüsü'ndeki ana bilim dallarında bu mezunlara ilişkin hakların verilmesi gerekiyor. Bir başka önemli konu, kamuda çalışan dört yıllık lisans mezunu teknik öğretmenler veya mesleki teknik eğitim fakültesi mezunları maalesef yine mevzuat gereği ya teknisyen ya da teknikerle eşdeğer olacak şekilde özlük haklarına sahip. Bunların özellikle ek gösterge ve tazminatları ile ilgili düzenlemenin mutlaka yapılması, bu insanların hak ettikleri şekilde üniversite mezunu ama teknik öğretmen ama mühendis ama bir başka ünvanla haklarının verilmesi gerekiyor.
Bir başka önemli konu üç bin yedi yüz doksan beş sayılı kanunla tanınan mühendislik tamamlama eğitiminden şimdiye kadar bu teknik öğretmenlerin yeterince yararlanamadığı ve yararlandırılmadığı konusudur. Değerli milletvekilleri, yasal olarak bu hak verilmiş olmasına rağmen bugüne kadar değişik gerekçelerle, özellikle yeterli elemanımız yok, yeterli altyapımız yok ve benzeri gibi sudan bahanelerle bu gençlerimiz kapılardan döndürüldü. Bunlara mühendislik eğitimini tamamlamayla ilgili haklar adeta kısıtlandı. Mutlaka bunun da önünün açılması ve Yükseköğretim Kurulu tarafından ilgili kurumlarımız uyarılarak ve varsa ihtiyaç olan ek bir düzenlemeyle bu kapının onlara açılması gerektiğini düşünüyoruz. Aksi takdirde bundan sonra teknolojik, teknoloji fakültelerinin mezun ettiği gençlerimize verilen bu hak aynı hemen hemen yüzde doksan doksan beş oranında müfredat eşitliği olduğu halde eskiden mezun olmuş ama adı teknoloji fakültesi olmadığı için fakültesinin adından dolayı bu hakkı alamayan gençlerimiz yine mağdur olmaya devam edeceklerdir. Bir başka önemli konu, Teknik Eğitim Fakültesi mezunu teknik öğretmenler maalesef özel sektörde mesleğini dahi söyleyemez durumdadır. Çok vahimdir Sayın Bakanım bunların durumu. Ben teknik öğretmenim diyemeyecek kadar bu gençlerimiz kendilerini ezilmiş hissetmektedirler. Gerek kamuda gerekse özel sektörde bu gençlerimizin önünün açılacağı her türlü düzenlemenin yapılması gerekiyor. Bu nedenle bu araştırma önergemizin Yüce Meclis tarafından kabulünü ve işleme alınmasını teklif ediyoruz. Hepinize
Teşekkür ederim Sayın Işık. Milli